Bugün depremin 45. günü, aynı zamanda yarın hep birlikte mübarek Ramazan'a kavuşacağız. Milletimizin Ramazan ayını tebrik ediyoruz. Ve yaşadığımız büyük afetin, büyük imtihanın zorluklarının Ramazan ayında Cenab-ı Allah'tan daha kolaylaştırılmasını niyaz ediyoruz. Milletimize tekrar başsağlığı diliyoruz. Bu depremin 45. gününde Adana'da 45. kökünü kurutma operasyonunu hem İl Emniyet Müdürlüğümüz hem de İl Jandarma Komutanlığımız Adana Cumhuriyet Başsavcılığı ile birlikte gerçekleştirdiler. Bundan 6 ay önce yine Adana'daydık. 4 Ekim tarihinde yine bir kökünü kurutma operasyonu yapmış idik. Yine buradaydık, yine huzurlarınızdaydık. Bu başarılı operasyonda evlatlarımız yine Adana'da uyuşturucu satan, uyuşturucu satışını koordine eden, imalatını yapan, ticaretini yapan çeteleri çökertmişlerdi. Şimdi de o tarihten itibaren yine Adana İl Emniyetimiz ve İl Jandarma Komutanlığımız durmadılar. Tam 6 aydır yeni bir operasyonun düğmesine bastılar ve 6 ay boyunca gerek teknik takip, gerek izleme, gerekse diğer hukukun el verdiği unsurlar çerçevesinde uyuşturucunun kökünü kurutabilmek için elinden gelen gayreti ortaya koydular. Ve bu sabah saat 5'te tam ezanlar okunduğu vakitte kahramanlarımızı yine yola çıkardık. Hem dualarla yola çıkardık. Ve sağ olsunlar yine bizi mahcup etmediler. Çok zor olan bu operasyonlarda herhangi bir şekilde burunları kanamadan operasyonu başarıyla tamamladılar. Toplam 224 şüpheli hedefleri vardı ve bu 224 şüpheli hedefin 212'sini gözaltına aldılar. Toplam 218 personel, hem emniyet hem de jandarma, hava araçları, aynı zamanda 30 dedektör köpek ile birlikte gerçekleştirilen bu operasyonu başarıyla tamamladılar ve adalete yakalanan şüphelileri teslim ettiler. Öncelikle zor günler yaşadığımız bu dönemlerde deprem dolayısıyla bu büyük afet ve bu büyük imtihan sürecinde devlet kamu güvenliği ve kamu düzeni açısından hiçbir görevini ihmal etmemektedir. Ve vatandaşımızın bizden beklediği, milletimizin bizden beklediği bu zor dönemde devletin bütün asli unsurlarını yerine getirmesini sağlamaktır. Terörle mücadeleden uyuşturucuya, kaçak göç ile mücadeleden asayişe kadar bütün görevlerini özellikle devlet aksaksız ve eksiksiz yerine getirmektedir. Milletimiz buna inansın, itimat etsin. Biz dün gece Hatay'daydık, sabahleyin Malatya'daydık, gece Kahramanmaraş'taydık ve sabahleyin erkenden de buraya geldik. Bütün arkadaşlarımızla birlikte. Ve uzun zamandır hazırlanan bu operasyonun da arkadaşlarla birlikte başlatılmasını sağladık. Onun için uyuşturucuyla her ne şekilde, her ne durumda olursak olalım mücadelemiz devam edecek ve kökünü kurutana kadar da bu mücadeledeki hem millete olan sorumluluğumuzu hem bu mücadeleyi başarıyla bitirme inancımızı sürdüreceğiz. Çocuklarımızı, gençlerimizi bu uyuşturucu illetine teslim etmeyeceğiz. Hem milletimizin Türk Polis Teşkilatı'na, hem milletimizin Türk Jandarma Teşkilatı'na güvenmesini, itimat etmesini bir kez daha istiyor ve diliyoruz. Bu açıdan bize bu konuda destek olan, gerek evlatlarını sürekli kontrol ederek, gerek ihbarlarda bulunarak, gerekse de devletimizle birlikte hareket ederek, gerekse devletimize itimat ederek, inanarak ve aynı zamanda da evlatlarımıza dua ederek destek olan aziz milletimize hem teşekkür ediyoruz, hem de sorumluluklarımızı bildiğimizi bir kez daha kendilerine ifade etmek istiyoruz. Ben Adana İl Emniyet Müdürlüğümüzü, Adana İl Jandarma Komutanlığımızı, Adana Valiliğimizi ve aynı zamanda da bu koordinasyonu sağlayan Adana Cumhuriyet Başsavcılığını tebrik ediyorum.
İnşallah bu operasyonlar devam edecek. Bunu her daim söylüyorum. Bu ikinci gelişimiz. Uyuşturucunun kökünü kurutmak için 2000 defada olsa Adana'ya geleceğiz. Elimiz kanda da olsa, elimiz başka bir sürecin içerisinde bir uğraş ile de olsa bu mücadelemiz devam edecektir. Teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum aziz milletimize.